Otomobil ile gezen iki kişi şehrin farklı bölgelerinde iki ev kurşunladı. Karantina ihlali de yapan şahıslardan ikisi Ata Caddesi üzerinde havaya ateş açtıktan sonra Hüyük Caddesi'nde yakalandı. Edinilen bilgiye göre gece saat 21 sıralarında 19 ACH plakalı beyaz bir araç ile gelen şahısların çiftlik çayırında bir evi kurşunlayarak olay yerinden ayrıldıktan sonra durumun haber verilmesi üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Aracın tarifini de alan polis ekipleri şahısları aradıkları sırada araçla Eti 3. Sokağa gelen şahıslar burada da bir evi kurşunlayarak olay yerinden ayrıldı. Yapılan ihbarda şahısların ÖG ve HG oldukları belirtilirken Ata Caddesi'ne geçen şahıslar burada da havaya ateş açtıktan sonra Hüyük Caddesi'ne geçtiler. Şahısların araçta gidiş yönünü belirleyen polis şahısları yakalarken yapılan incelemenin ardından iki şahıs karakola götürüldü.